İnsan olan bunu yapamaz.
Kanlı Noel'den beri bunu söylemiyor muyuz başkanım?
Öyle. Öyle ama her gün daha fenası geliyor. Danimarkalı doktorlar raporu imzalamamışlar. Otopsi raporunda olandan daha fazlası var diyorlar. Bunu söyleyen arkadaşların yalancısıyım. Gözünü oymuşlar. Pazılarını matkapla delmişler. Edep yerlerini ezip kafasına beton çivisi çakmışlar. Yetmemiş, yetmemiş. Boynundan göbeğine kadar açıp bazı iç organlarını çalmışlar. Sonra da bir çuvalı diker gibi dikmişler. Ben bunları anlatırken bir tabip olarak fena oluyorum. İnsanlığımdan utanıyorum. Bunu yapan
Yalnız kalabilir miyim?
dışarıda bekliyoruz.
Evet. Çaylar da geldi, buyurun. Biraderim be. Söylesene artık. Hı? Ya dut yemiş bülbüle döndüm be oğlum. Konuş, anlat hadi.
Ya Cengiz.
Hı?
Lan aşık oldum lan.
Nasıl? Nasıl?
Hı.
Bayağı bildiğimiz. Gerçek. <laughs> Gel lan buraya, gel buraya.
Lan oğlum dur lan çay var lan oğlum.
Gel buraya. Allah. <laughs> Ya ne dur be adam, Allah Allah, ne dur acaba ya? Ya oğlum, ne bu kara haber veriyormuş gibi hallerin? Ne bu tavrın?
Ne yapayım, sevineyim mi? Sevinilecek bir şey mi? Bilemedim ki.
Yine aynı kuruntu değil mi? Ha? Ha. Şu kulübenin var ya, dili olsa da o söylese. Biz seninle kaç senedir tanışıyoruz?
4 sene be oğlum. Tam burada.
4 sene değil mi? Ya 4 senedir ilk defa böyle ciddi bir gönül meselesinden bahsediyorsun be oğlum. Kız biliyor mu?
Bilsen olacak. Ya bu kelle koltukta hayatta belki de en doğrusu bilmemektir. Vallahi bak kimseyi üzmemek lazım. Anlıyor musun?
Hayda, vallahi yine başladık ya artık ben... Ya biraderim, ömür bir tane, bir tane. Sonrası ölüm be oğlum.
E tamam ben de onu diyorum işte.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Herkes bizim işi bilekle yapılır sanır değil mi? İlgisi yok. Gönül işi yapıyoruz biz. Kalbi kuruyan adam hiçbir şeyi sevemez. Kadını sevmeyen, çocuğu sevmeyen, kendini sevmeyen adam vatanı nasıl sevecek? Sen kim için yaşıyorsun? Kim için ölmeyeceksin? Çatışmanın ortasında, kin dolmuşken, öfke dolmuşken, silah arkadaşın yanında şehit olmuşken. Sen kim için hayatta kalacaksın? Kim için sakınacaksın kendini? Sevdiğin için. O kadar.
Sen kimin için sakınıyorsun?
Anam için. Beni evde bekleyen, duası dudağında, gözü yolda, akşamları sofrayı kuran kadın için.
Vallahi benim kimsem yok. Ne anam ne babam. <laughs> Yani arkamdan ağlayacak biri bile yok. Ben bir başına insanım da. Sen korkmuyor musun lan? Yani bir gün kapıya biri gelecek. Annene bir haber.
Korkmuyorum. Korkmuyorum. Siz varsınız be oğlum. Silah arkadaşlarım var. Kan kardeşlerim var. Anam size emanet. Sen de sev be oğlum. Ya sev be, doya doya sev. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer başına bir şey gelirse bütün sevdiklerim bana emanet. Bir ömür boyu. Söz.
Çayı da buz gibi ettin zaten. Ben getiriyorum yeni çay.
Hadi tamam.
Gül bak ben gelene kadar ama biraz.
Tamam tamam.
Gül artık yeter. Şiştim ya.
Tamam lan tamam. Dur lan dur. Gel. Gel buraya gel.
Aslan kardeşim. Ha? Şöyle bir işte.
Hadi lan hadi.
Tamam hadi çay getiriyorum.